Rıza Hoca'nın sözleşmesi 27 Aralık'a kadar uzatıldı, revize edildi opsiyon.
Evet. 9 gün daha.
Bu 10 günlük süre aslında dedi ki herkes, yani 10 gün uzatıldığına göre Rıza Hoca'yla devam etme fikri yok yönetimin veya tam tersi de olabilir. Böyle bir
Böyle de düşündürebilirler ama şu, Hasan Arat'ı ben iyi tanıyorum. Gereksiz bağlantılar yaparak karar verme, hareket alanını daraltmayı sevmez. Çok stratejik düşünen bir spor insanıdır. Bana dediler ki eğer biz 27 Aralık'a kadar uzatmasaydık hocanın işini, pazartesi günü bitmişti 18 Aralık. O zaman Rıza Hoca da çantasını toplar, hiç sesi çıkarmadan evine dönerdi.
yani tarih aslında biraz evet.
Çünkü dese ya çocuklar benden devam etmeyecek misiniz? Yani Rıza Hoca'ya bu lafı söylemek yakışmaz. Kendine yer arıyor gibi yorumlanabilir. Hiç ihtiyacı yok. Ondan sonra o da sıdkı sadakatle 9 günlük uzatmayı kabul etti. İyi oldu çünkü devre arasına girilecek. Devre arasında Beşiktaş yönetimi ister Rıza Hoca ile devam eder, ister Avrupa ile. Bu benim aldığım izlenim şu yalnız bugün. Dediler ki Süleyman Seba ruhuyla çalışacağız. Bizim ortak paydamız Süleyman Seba dediler.
Hı hı.
Öz kaynağa önem veren, ondan sonra gençlerle tecrübeli nokta transferleriyle, pahalı olmayan nokta transferleriyle oluşturan kadroyla elbette şampiyonluk mücadelesi yapacağız ama bizim mücadelemiz konfeksiyon mücadele olmayacak.
Ama işte Atilla abi,
Konfeksiyon transferler dedikleri var. Çağır Avrupa'dan gelsin. İşte şu mu bu mu o mu ismim var falan filan. Ha bunu yapan takımları ben kınamıyorum.
ama tabii ki altyapıdan oyuncular olsun, hep bunu konuşuyoruz. Fakat sadece altyapıdan gelen oyuncularla da bu ligde rekabet etmek belki biraz zor olabilir. Yani bu bir...
Ama altyapıdan önemli bir sol bek Rıdvan'ın oynadığı Beşiktaş şampiyon oldu o sene.
Yok.
Bu sezon, sıkıntılı bir süreç yaşayan Beşiktaş'ta gözler, Ocak ayındaki ara transfer dönemine çevrildi. Yeni yönetimle çalışmalarına hız veren Kartal'da, önemli değişiklikler yaşanacak. Listede birçok isim bulunurken, öncelik savunma hattına verildi. Stoper bölgesinden istediği verimi alamayan tecrübeli çalıştırıcı Rıza Çalımbay, çareyi transferde buldu. Transfer için de, düğmeye basan yönetim, Levski Sofya takımında oynayan, 22 yaşındaki savunma oyuncusu Jose Cordoba'nın peşine düştü. İşi sıkı tutan siyah beyazlı yönetim, genç stoperin kulübüyle şimdiden temaslara başladı. Ancak, Jose Cordoba'nın iki talibi daha var. Panamalı stopere, İtalya'dan Napoli ve Almanya'dan Eintracht Frankfurt ilgi gösteriyor. Önümüzdeki günlerde yapılan görüşmeler, transfer konusunda belirleyici olacak. Devre arasında kadrosunu güçlendirmek isteyen siyah beyazlılar, Süper Lig'deki, transferin son yılında bulunan yıldızlarla da yakından ilgileniyor.
Kartal'ın hedefindeki isimlerden, Trabzonspor'un Yunan yıldızı Anastasios Bakasetas, kulübüyle yaptığı yeni sözleşme görüşmelerinde anlaşma sağlayamamıştı. Bordo Mavililerin, 2020-21 sezonunun ara transfer döneminde, 3 milyon euro karşılığında Alanyaspor'dan transfer ettiği Bakasetas, sezon sonunda sözleşmesini tamamlayacak. Kulübünün sözleşme uzatma tekliflerine olumlu karşılık vermeyen tecrübeli oyuncu için, en son 1 milyon 750 bin eurodan, 3 senelik sözleşme teklif edildiği iddia edildi. Yunan Yıldız'ın devre arasında takımdan ayrılma ihtimali bulunurken, Beşiktaş devreye girdi. Yunan futbolcu Bakasetas ile Trabzonspor'un sözleşme uzatma görüşmelerini takip eden Beşiktaş, anlaşma sağlanamaması halinde, sezon sonu sözleşmesini tamamlayacak başarılı futbolcu için devre arasında girişimde bulunabileceği belirtildi. Bu sezon, 14 maçta forma giyen 30 yaşındaki futbolcu, 5 gol ve 2 asistlik performans sergiledi. Trabzonspor kariyerinde ise, görev aldığı 117 karşılaşmada, 33 gol ve 23 asist katkısı yaptı. Hasan Arat yönetimi, kadroda köklü değişiklikler yapmak için harekete geçerken, sezon sonu Fransız ekibi Lille ile olan sözleşmesini tamamlayacak Yusuf Yazıcı da gündeme geldi. Avrupa'dan elenen ve ligde de, zirvenin açık ara gerisinde bulunan Beşiktaş, kötü bir sezon geçirirken, flash gelişmeler de yaşanmaya devam ediyor. Başkan Hasan Arat yönetimi, Fenerbahçe derbisinde alınan yenilgi sonrasında, radikal bir karar alarak, Aboubakar, Bailly, Ghezzal, Onana ve Rosier'i kadro dışı bırakmıştı. Kulüpten yapılan açıklamada, futbol takımları genel koordinatörümüz Samet Aybaba, Vincent Aboubakar, Valentin Rosier, Eric Bailly, Rachid Ghezzal ile Jean Onana'nın performans düşüklüğü ve takım içindeki uyumsuzlukları nedeniyle kadro dışı bırakıldığını açıklamıştır. Yeni kadro yapılanmasıyla ilgili çalışmalarımız devam etmektedir denilmişti. Geçtiğimiz günlerde alınan yeni bir kararla, 5 futbolcu da affedilerek takıma geri döndü ve antrenmanlarda yer aldı. Yıldız oyuncuların takıma geri dönüşüyle ilgili flash bir iddia geldi. Kadro dışı kalan 5 oyuncu da, yönetimin kendilerine kestiği maaşlarının %10'unu aşmayacak şekilde cezayı kabul ettiği ve bu sayede takıma geri döndüğü öne sürüldü. Aboubakar'ın 350 bin euro, Ghezzal'in 300 bin euro, Bailly'nin 250 bin euro, Onana'nın 200 bin euro ve Rosier'in de 200 bin euroluk cezaları kabul ettiği aktarıldı. Siyah beyazlı yönetim, 5 futbolcunun da kesilen cezaları kabul etmesiyle, 1,3 milyon euroluk para kasada kalmış oldu.